Hepinize sesleniyorum. Bugün ne mi yapacağız? Ne mi lazım? <laughs> Sadece bir tane salatalık lazım. Ne mi yapacağız? Hemen bu salatalığın ucundan kesip bir poşetin içine koyup şöyle sarıp buzluğa atıyoruz. Atın, bekleyin. Ama sakın çok derinlere atmayın. Çünkü sık sık çıkartacağız ve işimize çok yarayacak. Hadi. Evet arkadaşlar. Salatalığımız buz tuttu. Kullanmaya hazır. Hemen açıyoruz. Bunu gördüğünüz gibi sadece yüzümüze uyguluyoruz. Lütfen acele edin. Özellikle kırışıklıkların olduğu bölgelere komple bütün yüzünüze uygulayabilirsiniz. Eliniz üşüyecek biliyorum. Sevgili arkadaşlar, bütün yüzünüze uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir nemlendirici. Çok güzel bir sıkılaştırıcı. Neredeyse bedava. Ve çok pratik. Boyun altınızda, dekolte bölgelerinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Cildinizi nemlendirecek, sıkılaştıracak ve yeni hücrelere can verecek. Emin olun sevgili arkadaşlar, çok pratik değil mi? <laughs> Hem cildiniz çok güzel parlayacak, hem güzel bir canlılığa sahip olacak ve cilt altındaki, özellikle deri altındaki kılcal damarların gerçekten performansını arttırtacak. Çok güzel, çok pratik, çok işinize yarayacak bir fikir olduğuna eminim. Ben yıllardır yapıyorum. Denedim, onayladım yıllardır. Lütfen siz de deneyin. Ve videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen beğenin, lütfen paylaşın, yorumlarda bulunun. Rica ediyorum. Abone olmayı da sakın unutmayın. Hoşça kalın.